Selamünaleyküm. Bu videomda sizlere yeni aldığım cihazı MXQ İnternet TV cihazını tanıtacağım. Bu İnternet TV cihazı Android TV Box olarak da geçiyor. Kartonu biraz yıpranmış ama önemli değil. Önemli olan cihaz. Gördüğünüz gibi arkasında SD ve MMC kart girişleri var. 3 tane USB girişi var. 4 tane pardon, bir tanesi de bu tarafta. HDMI girişi, İnternet TV girişi mevcut. Şimdi televizyona takalım bakalım. İlk açılışta neler gelecek görelim. Evet, cihazımızı taktık. Mavi ışığı yandı. Televizyonumuzu açalım. HDMI girişiyle bağladım televizyona. HDMI 2 girişine. Televizyon direkt HDMI 2 girişinden açılacak. Yanında gelen TV Box'un yanında gelen kumandası. Hemen pil takalım. Evet, bu şekilde açılıyor. İlk açıldığında iki tane ana menü seçeneği geliyor. Birincisi Launcher, ikincisi Media Box Launcher olarak. Televizyon kumandasından aşağı tuşuna basarak ilk önce Media Box'u seçiyoruz ve OK diyoruz. Media Box seçili oldu. Buradan da tekrar Launcher seçiliyken yön tuşlarıyla aşağı basarak Just One seçeneğini seçiyoruz ve OK'ye basıyoruz. Yani bir kere aç. Böyle bir menü geliyor karşımıza. Direkt kurulu olan programlar gördüğünüz gibi burada. Kodi mevcut. Netflix ve Play Store. Hiçbir şey yapmadan ilk önce gidip ayarlardan internete bağlamamız gerekiyor. Programda kurulu, TV Box'ta kurulu olan programların açılabilmesi için ben daha önceden bağladım. Buradan gidiyoruz. Kodi'yi Play Store açmak için de Google hesabımız olması gerekiyor. Ben daha yapmadığım için hata vermesi gerekiyor şu an. Gördüğünüz gibi Google hesabımı daha bu programa eklemedim. Sağ alt köşeden de isterseniz Existing diyerek sahip olduğunuz Google hesabınızı bağlayabilirsiniz ya da yeni bir Google hesabı açabilirsiniz. Buradan geri geliyorum. Burada kumandadan geri tuşuyla geri gelelim. Kodi'yi açalım. Evet, Kodi ilk açılıyor ve gördüğünüz gibi Videos, Pictures, Water, Müzik, Program, Sistem. Bizim tabii işimize yarayacak bölüm Video, Add-ons bölümü.
Orada bir sürü yabancı, yerli demeyeyim de ben bu IPTV'yi ekstradan kendim yükledim. Sağ üst köşedeki o yüzden var şu anda. Normalde cihazın içinde yüklü değil. Ve UK Türk Playlist'te sonradan kendim yükledim. Daha fazla seçenek vardı. Diğerlerinin hepsini kaldırdım. Bu şekilde çok güzel şeyler var. UK Türk Playlist'i açalım. Gördüğünüz gibi Live TV Sport bir dünya menü var. Buradan Turkish Movies diyerek karşımıza bu menü gelecek. Gördüğünüz gibi seçenekler ayrılmışlar. Yabancı Türk dublaj ve altyazılı filmler olmak üzere internet sitesinde laptop'tan, televizyondan, laptop'tan ve bilgisayardan aradınız. Eminim %99 tüm filmler vardır. Peki canlı TV'leri nasıl izleyeceğiz derseniz, onda da hemen tekrar geri tuşuna basarak bir önceki menüye Turkish TV'ye giriyor. Evet, gördüğünüz gibi Türk kanalları hemen burada. Adam en son bu app'in eklentinin diyelim, Türkçesi eklentinin sahibi 1. ayın 29'unda güncellemiş en son. HD TV bakalım açılıyor mu? Opening Stream dediği zaman eminim linkler gelecek. Evet, bu şekilde link 1'den deneyelim. Açılmazsa link 2'den deneriz. Evet, ses geliyor ama görüntü, evet şimdi geldi. TRT1 HD yerine TRT Belgesel HD gelmiş. Şu an telefonumun kamerasıyla video çektiğim için pek kaliteli gözükmeyebilir. Ama gördüğünüz gibi sağ sol üst köşede TRT Belgesel HD görebilirsiniz. Hemen OK tuşuna basarak, ondan sonra yön tuşlarından bir sağa basarak stop diyerek ana menüye geri dönebilirsiniz. Veyahut da TRT1 HD'yi açalım. Yine Open Stream diyerek linklerden birini seçiyoruz. Videoyu açıyoruz. TRT1 HD şu an açılıyor ve açıldı. Evet, sağ üst köşede gördüğünüz gibi TRT1 HD şeklinde. Veyahut da direkt hiç OK tuşuna basmadan direkt kumandadan geri tuşuna basarak video açıkken menüye dönebilirsiniz. Diğer kanalları seçebilirsiniz. Show Türk'ü açalım. Open Stream geldiğinde linklerden birini seçelim. Bu sefer 2'yi seçelim mesela. Show Türk, gördüğünüz gibi Show Türk açıldı. Ya da hiç listeye gitmek istemiyorum derseniz tekrar OK tuşuna basarak Ah, burada yok maalesef. İstediğim şeyi bulabilirsem diğer videoda gösteririm. Bu şekilde gayet güzel HD videoları izleyebilirsiniz. Peki daha ne kanallar var derseniz gördüğünüz gibi bu şekilde bir sürü kanal var. Menüde aşağı giderken bir kere sağ ok tuşuna bastığınızda aşağı indirme kaydırma çubuğu otomatik olarak sayfa sayfa olarak aşağı inecektir. Birer birer inmiyor kanallar gördüğünüz gibi. Yukarı çıkayım, gördüğünüz gibi bu şekilde belki 100'den fazla kanal vardır. Çoğu da açılıyor. Peki başka daha neler var derseniz geri gelelim. Gördüğünüz gibi burada diğer Live TV'ler, spor kanalları, Sky Sport en son ikinci ayın ikisinden güncellenmiş. Hangi ülkenin bilmiyorum. Hemen bir deneyelim. OK dediğimizde açılmadı. Demek ki kanallar iptal. BT Euro Sport Europa Opening Stream dediğine göre büyük ihtimalle açılacak. Link bir. Evet, sağ alt köşede working yazıyordu ve açıldı. Gördüğünüz gibi BT Sport Euro. İnternet biraz yavaş olduğu için VLAN üzerinden çektiği için de böyle takılmalar yapabilir. Ama box'a ağ kablosuyla bağlanırsanız bu şekilde takılmalar yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum. Veyahut da kanalda sorun vardır. Daha demin gördüğünüz gibi TRT1 gibi kanalları açtığımızda bu şekilde hiç takılma olmuyordu. Hemen deneyelim. Bir geri gidelim. Buradan Turkish TV aşağıya OK diyoruz. Sağ alt köşede working yazıyor. Yani çalışıyor şu an. ATV HD'ye girelim hemen. Bu sefer direkt açıldı. Gördüğünüz gibi ATV HD canlı bir şekilde hiçbir şekilde donma olmuyor. Bu da Türk kanallarının özelliği diyelim artık. <laughs>
Üzerine yine kaynar suyumu ekliyorum ve bunların bugün yaptığım çayların
Başka ne özellikler var derseniz ilk önce videoyu durduralım. Fazla internet kullanmadan daha rahat şekilde menülerde hareket edebiliriz. Peki IPTV Extra Türkiye'de ne varmış? Bir de oraya bakalım.
IPTV Extra Mamati TV. OK giriyoruz. Artık buradan destek vermiyoruz diyorlar. Evet, buraya hiçbir kanal eklememişler. Artık ücretli bir şekilde satıyorlar. Kullanmaya gerek yok. Evet, başka neler var? YouTube var. YouTube hemen açalım. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor diyorlar. YouTube ilk defa açıldığı için şu an kurulsun mu diyor. Yes, kurulsun tabi. Nasıl gözüksün? Bu şekilde. Hemen seçeneklerden bunu bölge olarak seçmemizi belirtiyor. Hemen bölgemizi seçelim. Evet, gördüğünüz gibi hemen geldi. Giriş bölümü, popülerlik bölümü, arama bölümü ve diğer bölümler. Canlı bölümü varmış. Bakalım ne varmış. Live. Hemen seçiyoruz. Çalışıyor yazıyor sağ alt köşede working diyerek. Evet, videolar geldi. Live videolar. Şu an canlı yayın yapan videolar. En üstten başlayalım bakalım açılacak mı gerçekten. Rip. Open Extreme diyor. Açılmadı. İkincisini açalım. Açılmadı. Zaten YouTube'da canlı bölümü önemli değil. Buradan search diyerek hemen bir arama yapalım. Örneğin Ferdi yazdım. Buradan done diyerek aratıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an working yazıyor. Arama devam ediyor. Evet, bu şekilde Ferdi ile alakalı bir dünya müzik, video, her şeyi buldu. Hemen örnek olarak şunu açalım. Bunda açılmama ihtimali gibi bir şey yok. ATV kanalı açıldı. Bu da gördüğünüz gibi buradan ilerletebiliyoruz. Kayıtlı bir video. Hemen ileri saralım. Biraz daha. Evet, şimdi play diyerek. Her neyse, bu videoda zaten Ferdi çaldıkları için eklenmiş. Durduralım. Başka video açalım. Aşağılardan mesela. Evet, rastgele Emmol diye bir tane seçtik. Bakalım açılacak mı? Evet, gördüğünüz gibi bu da açıldı. Ferdi, Baba Tayfur, reklam falan fıstık işte. OK diyoruz. Biraz ileri saralım.
Play dediğimizde daha çok saralım. Hadi gari. Her neyse, bilenler biliyor zaten. <laughs> Stop diyelim. Stop diyerek diğer menülerde geri giderek daha rahat gezebilirsiniz. Bir yandan video izleyerek bir yandan da menülerde gezmeye çalışırsanız biraz zorlanabilirsiniz. Evet, YouTube'da çalışıyor. Şu an eksik olan burada bir tek SeyirTürk. Hemen onu da ekleyeyim. Evet, SeyirTürk add-on enable diyor. SeyirTürk eklentisini ekledim. Kodi ilk açıldığında arkadaşlar direkt İngilizce olarak açılacak. Bunu almak isteyen arkadaşlar, zaten cihazı almak isteyen arkadaşlar sistem menüsüne girerek buradan da en üstteki seçenekte artık ne demekse İngilizce, buraya giriyoruz. Buradan da Skin'in bir altındaki internasyonel bölümüne gelip ister OK tuşuna basın, ister internasyonel bölümüne geldikten sonra direkt sağ tuşa bastığınızda burada dil bölümünü görebilirsiniz. OK tuşuna bastığınızda evet, gördüğünüz gibi tüm diller geliyor. Buradan da Türkçe seçeneğini seçebilirsiniz. OK diyoruz. Türkçe'ye döndürdük. Geri, geri, bir daha geri gidiyoruz ve videolardan eklentilere gelerek OK dediğimizde evet, eklentilerimiz geliyor. SeyirTürk'ü de gördüğünüz gibi hemen ekledim. Açıyoruz. Evet, genelde kullanıcıların favorisi SeyirTürk. Buradan IPTV bölümünden canlı canlı kanallara giriyorsunuz. Film kutusundan internet üzerinde olan filmleri izleyebilirsiniz. Çizgi film kutusu, dizi kutusu. Dizi kutusu da seçenekli tabii ki. Hemen giriyoruz. Dizi kutusuna girdiğinizde bu sefer Türkçe çalışıyor yazıyordu. Yerli diziler, yabancı diziler. Örneğin yerli dizilere giriyoruz. TV kanalları dizi modülü en güzeli tabii ki. Hiç site site gezmektense TV kanalları dizi modülüne girdiğinizde hemen OK dedik. TV kanalları dizi modüllerine giriyoruz. Hangi TV'nin dizilerini izliyorsanız direkt buradan girebilirsiniz. Örneğin Star TV dizi modüllerine girelim. Star TV'de görüntülenen diziler gelecek karşımıza. Gördüğünüz gibi Star TV'de gelen tüm diziler geliyor. Örneğin Kiralık Aşk'a girelim. Kiralık Aşk'a girdiğimizde tüm bölümleri burada rahatlıkla erişebilirsiniz. Hatta son bölümünü bile direkt buradan izleyebilirsiniz. Hemen 31. bölümü açalım. Gördüğünüz gibi hemen çalışıyor yazıyor. Şu an açılmak üzere. İzle dediğimizde Birkaç saniye sonra açılacaktır. Aynen bu şekilde. OK diyoruz. Hemen alttaki menü geliyor. Biraz ileri sarabilirsiniz. Evet, şimdi play diyebiliriz. Saralım biraz daha. Gördüğünüz gibi kalitesi de gayet güzel. Tabi telefonla çektiğim için kalite pek fark edilmeyebilir ama bu şekilde gördüğünüz gibi toplam gördüğünüz gibi 2 saat 4 dakika son bölüm. Evet, stop diyoruz. Bir önceki menülere geri dönüyoruz. İsterseniz bu en üstteki seçeneğe tıklayarak bir önceki menüye gelebilirsiniz. Tekrar en üstteki seçeneğe iki noktaya tıklayarak bir önceki menüye gelebilirsiniz. Veyahut da televizyon kumandadan, cihazın kendi kumandasından bu geriye doğru ok tuşuna basarak da bir önceki menülere geri dönebilirsiniz. Hemen geri gelelim. Diziler bu şekilde. IPTV en güzel bölüm burası. IPTV'ye giriyoruz. Her menü geçişlerinde böyle 3-5 saniye biraz bekliyor. Gördüğünüz gibi direkt buradan da televizyon kanallarına ulaşabilirsiniz. Veyahut da diğer seçenekler de var tabii ki. Evet, benim favorim bu ikisi: Güçlü Portal ve Sansar World TV, World IPTV. Burada simgeleri biraz kötü gözüküyor. Yaklaştırınca daha net gözüküyor. Bu da Güçlü Portal'ınki, tek ufak bir simge. Güçlü Portal IPTV'ye girelim mesela. OK tuşuna bastığımızda hemen sağ alt köşede gördüğünüz gibi çalışıyor yazıyor. 3-5 saniye içinde direkt açılıyor. Buradan da Canlı TV Live.net modüle girdiğimizde buradan da seçenekler ayırması gerekiyor. Evet, OK dediğimizde gördüğünüz gibi hemen sağ üst köşede tekrar, sağ alt köşede tekrar çalışıyor diyor. Böyle 3-5 tane bekletiyor. Kanala giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi ulusal kanallar, HD kanallar, haberler şekilde burada tüm programları ayırmışlar. Gayet güzel bir şekilde. Hiç karışık değil. Hemen ulusal kanallara bakalım. Bekletiyor. Ben bu şekilde video uzun sürmemesi için hep videoları duraklatacağım. Evet, giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir sürü kanal mevcut içinde. Hemen geri gelelim. HD kanallara girdiğimizde ise ulusal kanalların HD'leri mevcut. Evet, görüldüğü gibi biraz az ama sanırım ilerleyen <clears throat> günlerde daha fazla eklenebilir.
Seyir Türk'ün yapımcıları bu şekilde ekleyebiliyor ya da silebiliyorlar. Bir altta da ise direkt hiç uğraşmamışlar. Ulusal kanallar, haber kanallar, diğer kanallar gibi uğraşmamışlar. Web TV modülde de ise direkt kanal listesi gelmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi tüm kanal listeleri burada. Bu şekilde hemen bir sağ tuşa basarak kanalları böyle sayfa sayfa aşağı atlatabiliriz. Burada şehirlere ait kanallar bile mevcut. Burası bayağı detaylı. Örneğin Star TV açalım. Buradan da alt menüleri geliyor. Evet, izle diyelim. Bakalım açılacak mı? Genelde Star TV ile TV8 problem yapıyor. O Star TV açıldı. Gayet güzel ama bu şekilde menü içine menü atmaları pek güzel değil bence. En güzeli direkt IPTV'ye girdiğinizde hemen aşağıda gösterilen kanallarda gezebilirsiniz daha rahat. OK diyelim ve Show TV açalım.
Ayşegül
Evet, stop diyelim. Geri gelelim. Kanal D. Normalde direkt açması gerekiyordu ama sanırım sorun var. Evet, sorun olduğu için açmadı. Daha güncellememişler buradaki kanalları galiba. Fox. Evet. Ajax. Programdan attı direkt. Hemen tekrar Kodi'ye giriş yapalım. Videolar. Buradan eklentiler. Buradan Seyir Türk. IPTV'ye giriyoruz buradan. Evet. Fox açılmadıydı. Tekrar deneyelim. Direkt açması gerekiyor. Açılmazsa Fox'la çalışmıyor demektir.
Saç dökülmesinde Dark Mirror.
Çalıştı. HD şeklinde gördüğünüz gibi. Hemen OK deyip tekrar stop diyelim. Bir önceki menüye dönelim. ATV. Bu sefer normal ATV. HD değil. Açılmadı. Bu kanalların güncellenmesi gerekiyor.
TV8. Bu da açılmadı. Bir de Sansar World bir de TV'ye deneyelim bakalım buradaki kanallar nasıl. Evet, gelen menüden Türkiye yerli uluslara gelelim. Evet, TRT HD, TRT1 HD. ATV'nin sadece HD'si var burada. Bakalım açılacak mı? Sağ tarafta logosunda da görüldüğü gibi ATV HD. Açılmadı. Bir geri gelelim. Star HD'yi deneyelim. Bu da açılmadı. Kanallar çok güzel şekilde sıralanmış fakat Kanal Türk açıldı, evet. Her gün denemek lazım. Hemen geri gelelim tekrar Seyir Türk. Bir de UK Türk playlist'e girelim bakalım orada neler açıklıyordu. Buradan Turkish TV. Evet. TRT HD. Burada belgesel vardı galiba. Link 1'i açalım hemen. Evet, TRT belgesel HD. OK diyoruz. Stop diyoruz. TRT1 HD. Link 1 diyelim hemen. Hiç beklemeden. Açılmadı. Tekrar deneyelim. Bu sefer link 2. Evet, link 2'den çalıştı bu sefer. TRT1 HD sağ üst köşede görüldüğü gibi. OK diyoruz. Stop. TRT Türk, bunları geçelim. Show Türk'ü açmışız zaten. En son açılanlar sağ tarafında zaten gözüküyor. Kaç saniye en son izlendiği. Show Türk hemen stop. Show TV. Oh, hem de HD şeklinde. Star TV. Evet, gittiğine göre açılmadı. Link 2'den deneyelim. Evet, Star'la TV 890 açılmayabilir. Fox HD. Bu diğer tüm eklentilerde de geçerli. Bayağı araştırdım. Star'la TV8 çok sorun yapıyor. Genelde açılmıyor. Açılırsa da şansınıza. Fox HD açıldı. Fox'u geçelim. ATV HD açmışız zaten. En son 22 saniye açılmış.
Çok güzel. Stop. ATV Avrupa, Kanal D, HD hemen. Aa, bunda link falan sormadı. Güzel. Direkt açıldı. Açılacak inşallah. Yok, açılmadı. <laughs> Kanal D normal menüsü. Evet, normal Kanal D açıldı. Kanalların %90'ı gayet güzel bir şekilde açılıyor. TV8 deneyelim. Büyük ihtimalle açılmayacak. Open Stream diyor ama yani akış açılıyor. Link 1 deneyelim bakalım. Yemedi. Bir de Link 2 deneyelim. <laughs> Kanal Türk açılır herhalde. Standart kanallar. Direkt Kodi'den attı. Hemen açalım tekrar. En son kaldığımız yerden devam edelim. Türk Playlist. Buradan Turkish TV. Evet, kanallar bu şekilde görüldüğü gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Starla TV8 hariç. O sinema kanalları varmış. Hemen deneyelim. D Smart bir de. Vay canına. Maalesef D Smart'ı da açmadı. Bakalım başka daha neler var. Sinema kanallarını açmadı ama evet, yukarıdaki ulusal kanallar gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hemen geri dönelim. Buradaki UK Play Türk List ve Seyir Türk gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kodi'yi bu kadar anlattıktan sonra Almanca izlemek isteyenler için de burada Movie 4K.2 seçeneği de, izleme seçeneği de var. Buraya Netskino eklentisini de ekleyeceğim ileride. Kodi bittikten sonra bu TV Box açıldığında iki seçenek mevcuttu. İki menü görünüm mevcuttu. Diğer ikincisini göstermek istiyorum. Onda kumandadan ev tuşuna basarak menü geliyor gördüğünüz gibi. Biz buradan Media Box Launcher değil de Launcher seçtiydik sanırım. Yo, Media Box Launcher'ı seçtiydik. Şimdi Launcher'ı seçelim. Aşağı basıyoruz. Bir daha aşağı basıyoruz. Just one dedik. OK diyelim. Diğer ikinci seçenek, bu da tablet görünümünde. Benim genelde kullandığım bu. Sizin nasıl zevkiniz hoşunuza giderse zevkinize kalmış.
Direkt en üstte Google yazan menüde oluyor seçenek. Aşağı tuşlarına basarak seçenekleri değiştirebilirsiniz. Yön tuşlarıyla da değiştirebilirsiniz. Buradan açarsanız ilk olarak yine direkt ayarlara girerek buradan kendi VLAN'ınızı bağlamanız gerekiyor. Daha sonra geri gelip tekrar Kodi'ye girebilirsiniz veyahut da tablette olduğu gibi buradaki menü tuşuna basarak tabletinizde, yani buradaki cihazınızda kurulu olan tüm programları, app'leri hepsini görebilirsiniz. Browser'i açalım bakalım ne gelecek. Evet, gayet ve laptopta PC'deki gibi istediğiniz gibi burada arama yapabilirsiniz. Çıkmak için de yine yön tuşlarını kullanarak buradan X'e getirip OK dediğinizde gördüğünüz gibi programdan çıkış yapıyor. Skype, Twitter, hatta buradan Play Store'dan girerek Facebook diyecektim ama Facebook'ta varmış zaten. Hemen buradan direkt Kodi'ye girelim. Diğer menüden açtığımız şekilde bıraktığımız gibi direkt hemen burası geldi. Direkt Kodi açılıyor diye yazmadı, ekranda göstermedi. Daha önceden açtığımız için direkt açıldı. Şimdilik bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Diğer eklentileri eklediğimde zaten tekrar video çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.